Herkese selam, Haber Gündem Özgün kanalına hoş geldiniz. Korkusuz Gazetesi yazarı Ahmet Takan, Area Araştırma'nın Ekim ayı anket sonuçlarını aktardı. Buna göre halkın %41'i Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Osman Kavala'nın serbest bırakılması yönünde açıklama yapan 10 büyükelçinin istenmeyen adam ilan edilmesi talebini olumsuz karşıladı. Olumlu karşılayanların oranı %31.7 iken fikir belirtmeyenlerin oranı ise %27.3 oldu. Tayyip Erdoğan'ın bugüne kadar her yaptığına gözü kapalı, kayıtsız şartsız destek veren AKP seçmeni bile yarı yarıya fire vermiş. Reste destek veren AKP seçmeninin oranı %54.2, olumsuz bulanların oranı %20.4, fikir belirtmeyenlerin oranı ise %25.4 diyen Takan devamında anketten şu detayları aktardı. Bugün milletvekili seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusuna verilen cevaplar neticesinde geçerli oylar üzerinden şu sonuç çıktı. AKP %34.7, CHP %27.7, İyi Parti 12.7, MHP 8.8, hdp 8.7. Türkiye'nin yönetim sisteminin güçlendirilmiş parlamenter sistem olması gerektiğini belirtenlerin oranı %51.1, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olmasını belirtenlerin oranı %33.0, kararsız sandığa gitmem diyenlerin oranı ise %15.9. Kararsız sandığa gitmem diyenler dağıtıldığında Türkiye'nin yönetim sisteminin güçlendirilmiş parlamenter sistem olması gerektiğini belirtenlerin oranı %60.8, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olmasını belirtenlerin oranı ise %39.2 olarak çıktı.